Eminim siz de şu soruyla karşılaşmışsınızdır. İslam evrime karşı mı? Çoğu kişi için bu, dinle bilimi birbirine düşüren bir soru gibi görünüyor. Ama işin aslına biraz daha dikkatle bakarsak, Kur'an-ı Kerim'in evrim süreciyle çelişmediğini, hatta bazı ayetleriyle bu süreci desteklediğini görebiliriz. Bakın, Kur'an'da şöyle bir ayet var. İnkar edenler görmediler mi ki göklerle yer bitişik idi. Biz onları ayırdık. Ve her canlı şeyi sudan yarattık. Hala iman etmiyorlar mı? Enbiya suresi onuncu ayet. Bu ayet, evrenin bir bütünken ayrıldığını ve canlıların sudan yaratıldığını söylüyor. Yani modern bilimin anlattığı büyük patlama teorisi ve hayatın sudan doğmasıyla neredeyse birebir örtüşüyor. Bir başka ayette ise şöyle buyrulur. Biz her şeyi bir ölçüye göre yarattık. Burada anlatılan şey evrenin rastgele değil, belirli bir düzen ve aşamalar içinde yaratıldığıdır. İşte evrim de aslında bu sürecin biyolojik boyutudur. Kur'an'ın kendi üslubuna dair de önemli bir hatırlatma vardır. Biz bu Kur'an'da insanlara her türlü misali verdik. Ama insan tartışmaya her şeyden çok düşkündür. Ve yine biz bu Kur'an'da insanlar için her türlü misali tekrar tekrar açıkladık. İnsanların çoğu ise inkarda direttiler. İsra Suresi. Yani Kur'an açıkça kendi anlatım yöntemini söylüyor. Misaller, yani mecazi ve alegorik anlatımlar. Dolayısıyla Kur'an'daki birçok kıssayı düz ve literal anlamıyla almak bizi yanlış yorumlara götürebilir. Mesela Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın dünyaya gönderilmesi kıssasını düşünelim. Bu kıssa sadece bir tarihsel olay olarak değil, aslında insanın bilinç kazanımını ve sorumluluk yüklenmesini anlatan alegorik bir semboldür. Cennetten kovulmak, bilinçle birlikte başlayan imtihan hayatına girişin ifadesidir. Yani insanlığın biyolojik kökeninden çok psikolojik ve ruhsal kökenini açıklayan bir hikayedir. Tasavvuf büyüklerinden de bu konuyu destekleyen görüşler vardır. Erzurumlu İbrahim Hakkı, Marifetname adlı eserinde canlıların basitten karmaşığa doğru aşamalarla geliştiğini açıkça söyler. İbn Arabi ise varlıkların mertebelerinden, yani yaratılışın derece derece tecelli etmesinden bahseder. Onlara göre Allah yaratmayı bir anda bitirmemiş, her an yeni bir yaratışla varlığı aşamalı şekilde tezahür ettirmiştir. Bu anlatımlar evrimin İslam'la çatışmadığını, aksine yaratılışın bir yöntemi olabileceğini gösterir. Bir başka açıdan düşünelim. Eğer evrimi reddedersek, bugün kullandığımız hiçbir modern tıbbi ilacı da kullanmamamız gerekir. Çünkü bütün ilaçlar bakterilerin ve virüslerin evrimsel değişimlerini dikkate alarak geliştirilir. Bağışıklık sistemimizden genetik bilime kadar her şey evrimsel süreçlere dayanır. Yani evrim olmadan modern tıp da olmazdı.
Demek ki mesele aslında şudur. Evrim, Allah'ın yaratma yöntemlerinden biridir. İslam'a inanmak, evrimi reddetmeyi gerektirmez. Tam tersine Kur'an'daki ayetler evrimle uyumludur. Ancak evrime inanmak bir insanı illaki Müslüman yapmaz. Çünkü iman, bilimsel doğrulardan çok kalpteki yönelişle ilgilidir. Sonuç olarak İslam'la evrim birbirine düşman değildir. Kur'an, yaratılışın aşamalı ve düzenli bir şekilde gerçekleştiğini mecazi ve sembolik bir dille anlatır. Tasavvuf büyükleri bunu destekler. Modern bilim ise bu sürecin biyolojik detaylarını açığa çıkarır. Bizim yapmamız gereken şey, dini ve bilimi birbirine rakip görmek yerine aynı hakikatin farklı yansımaları olarak değerlendirmektir. Çünkü Kur'an'ın dediği gibi biz size misaller verdik. Belki düşünürsünüz.